Hepinize selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi iki gruba ayrıldık. Bir tarafta Kemal abim ve ben, diğer tarafta Fakir ve torunu Ali. Arkadaşlar bugün korkunç yaratıkları şehrimize çağırıyoruz. Ve emin olun ki en korkunç yaratığı biz çağıracağız. Sen çok bulursun Kerem komser.
Evet, video sonundaki sürprizimi görürsün.
Arkadaşlar Ali'nin iddia ettiğine göre video sonunda çok korkunç bir yaratığı çağıracakmış, öyle söylüyor. Neyse bakalım. Şimdi taraf seçme zamanı. Maraz Ali çetesi mi yoksa Kemal çetesi mi? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazıyor. Bu mücadeleyi kim kazanacak? Hemen tarafınızı seçin arkadaşlar. Ve size önerim bizi seçin.
Hay abi ablalar, lütfen bizi seçin. Video sonuna kadar izleyin, büyük bir sürprizim var.
Tabi tabi yalan söyle arkadaşlar, bakmayın siz buna. Hadi bakalım. Tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. 3 saniye içinde videoyu beğenip abone olanlar yoruma ben yaptım yazsın. Ve bizden tabii ki de kocaman bir kalp kazansın. Hazırsanız saymaya başlıyorum. Biraz hızlı olacağım. Bu yüzden herkes elini çabuk tutsun. Hop 1, 2 ve 3 bitti. Herkes elini çeksin bakayım. Kimler yapabildiğini merak ediyorum.
Hadi ya, videoya başlayayım artık.
Tamam, ilk önce Kemal abim başlayacak. Hadi bakalım Kemal abi, bunu başarabilirsin.
Göreceksin Kerem, en korkunç yaratığı ben çağıracağım.
Eminim abicim yapacaksın. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Mücadele başlasın.
Kusura bakmayın ama biraz korkacaksınız. Hemen şimdi şuradan bloklarımızı alalım. İşte burada bir sarı bir turuncu ve burada bir tane zehir silahımız var. Tabii ki de o da kendimizi yaratıklardan korumamız için. Siz şimdi düşünüyorsunuzdur. Ulan sarı renkle turuncu renkle korkunç yaratık mı çağrılır diye. Öyle bir çağrılır ki şimdi göreceksiniz. Herkesi ters köşe yapacağım. Çok korkunç bir yaratık gelecek. Hop şöyle hemen şunu da şöyle. Hop şöyle bunu da hemen şöyle yapalım. İşte böyle. Ne diyorsunuz, bu yükseklik yeter mi?
Bu ne be Kemal, Tepegöz bile daha uzun.
Zaten bunlara bir şey beğendiremezsin ki arkadaş ya, Allah Allah. Şunu da şöyle koyayım. Hop şunu da şöyle koyayım. Bence bu kadar yeter. Hop şöyle şunu koyuyoruz. Şuraya da bir tane koyacağız ama burası bayağı yüksek oldu. Şuna bakın, caminin minaresi her yer gözüküyor. Evet bakalım hemen şöyle koyuyoruz. Hop şöyle bir tane daha. Evet bakalım hemen şuraya da şöyle bir tane daha ve tamamdır. Son olarak da ortaya da bir tane sarı koyduktan sonra şimdi aşağı atlayabiliriz. Hop tamam, uf ayağım acıdı ya. Uf tamam, neyse iyiyim ben. Şimdi sırada şalteri indirmek var. Hemen şu şalteri de şöyle indirelim. Hop hadi bakalım. Biraz da tırsmıyor değilim. İşte böyle, bakalım ne olacak çok merak ediyorum. Olamaz, başımıza bir şey gelmez değil mi? <laughs> İşte başladı, tırsıyorum. Hayır olamaz olamaz, ne oluyor ne oluyor? Ne oldu lan böyle? Hello Neighbor geldi.
<laughs> Evet bakalım, elime düştünüz. Hepinizi mahvedeceğim.
Olamaz, bunu çağırmakla hata yaptım. Ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? Lütfen yardım edin anneciğim.
İlk önce seni döveceğim Kemal.
<laughs> Lütfen dövme beni.
Abi çabuk zehir silahını kullan çabuk.
<laughs> Doğru söylüyorsun, zehir silahı vardı öyle değil mi? İşte burada. Tam güçle kullanmam gerekiyor. Al bakayım şimdi yedim seni. Hop, al bakayım şunu. İşte böyle hop. Şunu da al bakayım, işte bu kadar. Ne oldu lan onu öyle gördünüz mü? İnanamıyorum, çok tırstım Kerem, çok tırstım.
Debi Hello Neighbor çağırsan tabii ki de tırsarsın Kemal abi.
Galiba doğru söylüyorsun ama ben şunu söylüyorum ki bence buradaki en korkunç yaratık o olacak. Öyle değil mi fakir?
Daha biz yaratıkları çağırmadık Kemal Efendi, dur bakalım sıra bende.
Göreceğiz bakalım. Bence hiç korkunç bir yaratık çağıramayacak arkadaşlar. Siz bize oy verin.
Hadi arkadaşlar şuna gününü gösterelim.
Hadi fakirle de başarabilirsin.
Evet bakalım Minecraft Fatih ailesi, hazır mısınız? Ben biraz değişik bir taktik uygulayacağım. İşte burada vay bir de Tesla'dan geldi, tamamdır. Hazır olun arkadaşlar çünkü bu taktiği daha önce hiç kimse uygulamamıştır. Hemen şöyle şunu şöyle diziyoruz, gördünüz mü? İşte böyle. Oğlum var ya, bu yaratığı çağırınca aklınız gidecek. Ben biraz değişik bir taktik uyguluyorum. İşte böyle. Ne yapıyor bu fakir ya? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ne çağıracak acaba? Çok merak ettim. Durun durun, daha bitmedi. Şimdi bak nasıl bir şey çağıracağım göreceksiniz. Var ya aklınızı kaybedeceksiniz oğlum, mahvettim hepinize. Arkadaşlar bana oy verin, bana bunları hiçbir şekilde oy vermenize gerek yok. Yani en korkuncunu biz çağıracağız. Evet böyle gidiyor. İşte böyle, hemen şurayı da şöyle halledelim. Neredeyse bitti, mahvettik bunları. Evet sırada son parça var. Bunlar biraz beni yordu arkadaşlar. Hemen şöyle şunu şöyle koyuyoruz, şunu da şöyle. Evet bunu da böyle, bunu da böyle, tamamdır. Her şey hazır. Şimdi sıra şalteri indirmeye geldi. Hop şöyle atlayalım. Uf ayağım acıdı. Hemen şunu da şöyle indiriyoruz. Hazır olun. İşte bu kadar. Şimdi göreceksiniz.
Bu mu korkunç? Ulan boyu benim çağırdığım yaratığın boyunu bile geçemedi.
Zaten boyun bir önemi yok Kemal Efendi. Birazdan anlayacaksın bunu. Ha, olamaz, bir şeyler oluyor. Arkadaşlar tırsıyorum, tırsıyorum. Ha, hayır, bu kadar korkunç olacağını hiç tahmin etmemiştim. Bu ne böyle?
Olamaz fakir, ne yaptın sen? Bu bizi çiğ çiğ yer.
Evet fakir, bu çok tehlikeli bir şey.
Fakirle de TSK'dan çabuk sistemlerini bozmayısın onun.
Çoço Charles lütfen sakin ol.
Şimdi seni ezip geçeceğim fakir.
Hayır lütfen yapma lütfen.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin lütfen. Yani olamaz, bu çok tehlikeli bir tren. Şunun tipine bakar mısınız
Ya? Ha, bu hareket edemiyor.
Hayır olamaz. Raylar olmadan hareket edemem.
İşte böyle, tamamdır, sen şimdi görürsün. Al bakayım şunu, al bakayım şunu. Tamamdır arkadaşlar. Başardım, mahvettim onu. Sersem raylar olmadan yürüyemiyormuş. Gördünüz mü, en korkuncunu şu ana kadar ben çağırdım yani, şimdiden söylüyorum size.
Korkunç olabilir ama tehlikeli değildi.
Evet fakir, çünkü raylarda hareket edemiyordu. Bence var ya siz beni kıskanıyorsunuz oğlum. Evet arkadaşlar, sizce en korkunç hangisiydi ya? Bana oy verin lütfen, şunlara bakar mısınız? İnanamıyorum ya. Hadi Kerem komiser, şimdi sen çağır da görelim bakalım kimi çağıracaksın. Şimdi korkunç yaratık neymiş göreceksiniz bakalım. Evet bakalım, herkes korkmaya hazır olsun, merak etme Kemal abi, bu yarış bizde. Hop hemen şöyle şu turuncuyu alıyoruz. Bir tane de uzaylı silahı var. Yoksa bayağı korkunç bir yaratık mı çıkacak? Evet galiba sandığım gibi çok korkunç bir yaratık çıkacak ama benim anlamadığım sadece tek bir blok var. Neyse bakalım, hemen şu bloğu şöyle koyalım. Hadi bakalım hemen şöyle gidelim. Bence tek blok olduğu için çok daha korkunç olacak arkadaşlar. Evet bence bayağı yüksek oldu arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hop işte böyle şurayı da şöyle tamamladık mı? Neredeyse bitti. Hadi bakalım şurayı da hemen şöyle. Ve son olarak baş kısmını da koyuyoruz. İşte tamamdır. Nasıl bayağı büyük oldu, öyle değil mi?
Çok iyi Kerem, çok beğendim.
Hiç de bile Çoço Charles daha korkunçtu.
Kazanamayacaksın Kerem komser.
Siz öyle sanın bakayım. Geliyorum geliyorum şöyle hemen, hop tamamdır. Of ayağım da acıdı. Neyse iyiyim ben, sorun yok. Hemen şuradan şalteri de indiriyorum. Hop işte bu kadar. Şimdi bekleyeceğiz bakalım hangi kötü yaratık, korkunç yaratık gelecek. Evet bakalım acaba ne zaman başlayacak? İşte başladı, inanamıyorum, başladı. Olamaz. Hayır olamaz, aşırı korkunç çıkmasa da olur yani, ben okeyim, bir şey olmaz. Bu ne lan böyle? <laughs> Olamaz, bu ne böyle? Gördüğüm en korkunç yaratıklardan biri.
Olamaz Ali, bu
Gerçekten korkunçmuş.
Sakin ol fakir dede. Daha benimki de var, sakin ol tamam mı? Ama bir şey diyeyim, ben de çok korktum.
Ne yapacağım şimdi? Şunu çıkardığı seslere baksana. Abi, abi sana diyorum. Ha, Kemal abi. Kemal abi. Olamaz, şok olmuş, öyle baka kalmış arkadaşlar. Anneciğim biraz tırsmaya başladım. Tabii ya, uzaylı silah. Tam buna uygun bir silah. Şuna bakar mısın? Al bakayım şunu şöyle. İşte yanıyor, işte bu kadar. Son anda. Tamamdır arkadaşlar. Of çok tırstım ya. O neydi öyle? Kemal abi iyi misin?
Kerem ne yaptın oğlum sen? O nasıl bir yaratıktı lan öyle?
Ne bileyim ya, bu kadar korkunç olacağını ben de tahmin etmiyordum.
Oğlum aklımı aldın, aklımı.
Neyse abicim sakin ol, tamam mı? Sakin ol. Evet bakalım Ali Efendi sürprizini göreceğiz şimdi, sıra sende. Bakalım neler yapacak. Bence biz kazanacağız arkadaşlar bu yaratıktan sonra, emin olun yani biz kazanacağız bu yarışmayı, öyle değil mi? Bize oy vermeyi unutmayın.
Görüşeceğiz bakayım kim kazanacak. Abi ablalay hazır olun çünkü bize oy vereceksiniz. Evet bakayım abi ablalay, işte sandığım buydu, gördünüz mü? Tam olarak bunlardan bahsediyorum, bir de nükleer silahıydım. Çünkü çaycı yaratık çok korkunç olduğu için ancak nükleer silahlı onu duyurabileyim. Tam olarak şuraya başlıyorum, hadi bakayım. Evet tam olarak burası uygundu. İşte başlıyoruz, hadi bakayım çıkmaya başlayalım.
Hadi biraz daha biraz daha, işte böyle işte böyle, neredeyse vardık, neredeyse bitirdik. Hop hemen şöyle şu taraftan gelip akyıldız çıkacak, öyle bir yaratık geliyor ki. Hemen şurayı da şöyle tamamlayayım. Hop şunu da tamamlayayım ve sol ayak şunu da şöyle koyduk mu işte bu kadar. Başardım, şimdi şalteri indirme sırası, şöyle aşağı atlayayım. Evet bu gerçekten güzel oldu. Şimdi hemen şalteri de indireyim.
Ali bak dikkatli ol, sanki değişik bir şey geliyor gibi.
Hem de nasıl? Evet hadi başla artık, başla artık, sana diyorum başla. Ha evet işte başladı. <laughs> Oyamaz. Birazcık heyecanlandım ve birazcık korktum. Oyamaz, çok korkunç bir şey geliyor. Oyamaz oyamaz, ne oluyor? Ha bu ne ya? Sandığımdan daha büyük çıktı bu. Oyamaz, Grimace Shake geldi.
Ali baba bu ne böyle?
Lütfen Ali lütfen, altıma yapacağım galiba.
Ali oğlum galiba ben kaçacağım. Bana katılmak ister misin?
Hayır, şeyde bunu böyle bırakamayız. Bu çok tehlikeli.
<laughs> Hepinizi mideme indireceğim. Karnım kazındı.
Hayır, buna izin veremem. Ben bir ek nükleer silahımı getirmiştim. Nerede benim nükleer silahım? İşte burada. Oyamaz. Ay bakayım şunu, ay bakayım hop. İşte böyle. Tamam neyse ki nükleer silah yanımdaydı neyse ki.
İnanamıyorum son anda. Evet gerçekten çok korktum.
Ben de çok korktum.
Evet abi ablalar, onu yenmeyi başardık. Neyse ki nükleer silah yanımdaydı, yoksa var ya o bizi mahvederdi. Ama hala hayatta olabilir çünkü o Grimace Shake. Su gibi bir şey böyle. Ufacık bile kaysa yavaş yavaş gelişip büyüyebiliyor.
Umarım geri dönmez Ali.
Umarım Kerem komser. Neyse bakayım. Sizce en korkunç yaratığı hangi taraf çağırdı? Benim ailem mi yoksa Kerem komiserin ailesi mi? Fikrinizi yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Şimdi hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Sonraki maceralarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.